Merhaba sevgili davetsiz misafir izleyenleri. Programımıza İtalya Torino'nun en güzel ve en şık, en nezih mekanlarından, işletmelerinden biri olan Efeso Bistro Cafe'den devam ediyoruz. Yanımızda işletme sahibi Ömer Özgür bulunuyor. Merhaba Ömer Bey.
Merhaba Gülay Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk bu güzel şehrimize diyoruz ve biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Ömer Özgül, e, Şanlıurfa Halfetiliyim. E, bir on dört senedir buradayım.
Evet, çok güzel bir işletmeniz var. Çok da nezih bir işletmeye sahipsiniz. Böyle bir işletme açmak Torino'da neden aklınıza geldi?
E, ya- yaptığımız konsept e, çok farklı bir konsept oldu. E, Akdeniz mutfağı üzerinde. E, böyle bir konsept daha önce e, yapılmamış bir şeydi.
Evet, tabii ki çok farklı bir konseptiniz var ama çok şık bir mekana sahipsiniz. Bu işletmeyi gerçekten kurmak için bayağı bir çaba göstermişsiniz. Bunu görebiliyoruz ve e, tabii ki müşteri potansiyelini anladığımız kadarıyla çok da sevilen bir işletmesiniz. Tabii burada Akdeniz mutfağından harici bir kafe kültürümüz de var. Aynı zamanda tabii ki içebileceğimiz her türlü içkimiz de burada mevcut, değil mi?
Evet, e, kokteyl, e, kokteyl bar tarzı üzerinde de e, yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Lokasyonumuz hem üniversite öğrencilerine hem de sinema e, sektöründe bir, e, başarılı olan bir yer olduğu için turizm açısından da çok zengin bir bölgedeyiz. O yüzden anladığımız ve bildiğimiz kadarıyla bu lokasyonda hizmet vermeyi uygun gördünüz.
Evet, burada şey mo- mole moleye yakın olduğumuz için buraya e, çoğu turist de geliyor.
Akdeniz mutfağımızdan bahsetmiştiniz. Biraz menümüzden bahseder miyiz sevgili izleyenlerimize, nelerimiz var?
Evet, menümüz e, biraz daha fa- farklı oldu. E, burada makarna çeşitleri, pizza çeşitleri, e, tü- Türk yemekleri ve e, salata çeşitlerimiz mevcuttur.
Peki sizce iyi bir işletme nasıl olmalı? Hijyen çok önemli biliyorsunuz. Bunların başında geliyor. Siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
E, tecrübe de çok önemli. E, kendim bir e, yirmi beş senedir sektörün içerisindeyim. Zaman zaman kendim de mutfağa girip marifetlerimi göster- gösteriyorum.
Marifetlerinizi.
E, çok önemli şeyler.
Vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Gülay, Gülay Hanım. Teşekkürler, sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün sizlere İtalya'nın Torino ilçesinde bulunan Efeso Bistro Cafe'den seslendik. İşletme sahibi Ömer Bey tabii ki Türk geceleri ve aynı zamanda kültürü ve yemekleri adına ve tabii ki Akdeniz mutfağı adına çok önemli bilgiler aktardı. Kendisine programımıza katıldığı için ve renk kattığı için çok teşekkür ediyoruz.